İyi sabahlar diliyoruz. Dün e, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Erdem Başçı'nın açıklamalarını e, piyasalar algılamaya çalışıyor hala diyelim. Açıklamalar sonrasında dövize, özellikle dolara baktığımızda ciddi bir ivme kazanarak yukarı doğru bir hareket yaptı. iki sıfır üçler, hatta bu sabah iki sıfır beş seviyelerini görüyoruz. Uluslararası piyasalarda, Asya piyasalarında endekste de yüzde beşe yakın kayıplar oldu. Erdem Başçı'nın söylediklerinde birkaç tane detay var. Bunlardan en önemlisi faiz arttırımı beklemeyin, sabit, sabit faizi bekleyin. Dolarla ilgili olarak yıl sonunda bir doksan iki seviyesine bekliyoruz. Açık pozisyonlarınızı kapatmayın dedi. Detayları dokuz çeyrekte aktaracağız. Endeks altmış beş bin beş yüz on dokuz seviyesinden kapanışı yaptı dün. Önemli bir seviyede. Bundan sonra ne olacak? Hasan Bey'le konuşacağız. Ve dolar iki sıfır üç elli beş kapatmıştı. Asya piyasalarına sabah saatlerinde şu an iki sıfır beş yetmiş üçlerde. Euro dün iki yetmiş iki iki yetmiş üç seviyesindeydi. Şu an iki yetmiş beş kırk altılarda. Onda da artış var. Ve altın bin dört yüz yirmi yedi ons dolar seviyesinde işlemlerine devam ediyor. Tahvil faizi Merkez Bankası'nın açıklamaları sonrasında yüzde dokuz nokta seksen ikiye geriledi. Ancak on yıllık tahvil faizleri hala çift hanelilerde. Avrupa piyasaları farklı bir resim çizmedi dün bize. yüzde ikinin üzerinde eksilerle kapattı hem Almanya hem de Fransa endeksi. Dow Jones da yüzde birin üzerinde kap-, eksi kapattı. on dört bin yedi yüz yetmiş altıya kadar geriledi. Kritik seviyelerdeyiz. Yine bugün e, bakalım vadelilere, hem Dow Jones hem S and P vadeli artıda. Almanya'da DAX vadeli de ekside işlemler devam ediyor. Brent petrol göze çarpmakta yüz on altı nokta doksan. Suriye'deki e, Suriye ile ilgili gelişmeleri yakından takip ediyor. Petrol fiyatları yüz yirminin üstü neler olabilir? Onu da konuşacağız dokuz çeyrekte. Serbest piyasada çeyrek altın yüz elli üç liraya görmüş durumda ama satışı yüz altmış beş civarı oldu da ifade ediliyor. Veri trafiğine bakacağız ama şu an veriler çok etkilemiyor açıkçası piyasaları. Fed'i de bir kenara atmış gibi görünüyor, en azından dün öyle bir algı vardı piyasalarda. Ve çarşamba gününe döndüğümüzde bugün Almanya'da G F K tüketici güveni var. İtalya tahvil satacak. Yine Amerika'da M B A mortgage onaylarıyla birlikte İngiltere'de Merkez Bankası Başkanı Carney'in konuşması var. Amerika'da bekleyen konut satışları verisini yakından takip edeceğiz. Daha önceki veri çok kötü gelmişti. Yine bekleyen konut satışları yıllık olarak gelecek. Saat on yedide Almanya'dan Maliye Bakanı konuşması var. Yine Amerika'da ham petrol stokları verisini bekliyoruz bugün itibariyle. Hasan Bey hoş geldiniz.
Zeliha Hanım, günaydın.
Sarsıldı piyasalar. Erdem Başçı konuştu. Suriye meselesi, F E D hepsi bir arada.
Evet.
Bu arada sadece Türkiye piyasaları değil, <clears throat> dünya piyasalarında gelişmekte olan ülke para birimlerinde dolara karşı ciddi değer kayıpları görüyoruz.
Evet.
Özellikle Hindistan e, para birimi ciddi kötü e, durumda diyebiliriz.
Evet.
En azından Hindistan'dan gelen bilgiler o yönde. Polonya, yani gelişmekte olan ülke para birimleri Türkiye gibi beşinci sırada değer kaybedenler arasındaydı. Dolar karşısında eriyor gibi bir görüntü var. E, V İ O P'la başlayalım isterseniz. Bugün dün A B D borsaları yüzde birin üzerinde eksi kapattı. Avrupalar eksiydi. O yüzden eksi başlayabilir deniliyor yorum olarak. Daha açılmadı.
Evet.
İsterseniz bir V İ O P'a bakalım. Sonra endekse bakalım. dokuz çeyrekte daha detaylı inceleriz.
Dün V İ O P'ta seksen bir bin seksen bin destekleri var demiştik. Hemen seksen binin altında yetmiş dokuz bin dokuz yüz yetmiş beş gördü ve seksen bin sıfır beşten kapattı. Yani seksen sıfır beşten kapattı, öyle diyelim.
Evet.
Bugün için kritik seviye seksen bir beş yüz seviyesinde veya seksen bir buçuk seviyesinde. Bu seviyenin altında kaldıkça normal uzun dönem gelen trend de yetmiş yedi altı yüz, yetmiş yedi yedi yüz o civardan geçiyor. O da destek, ilk destek. O destek yani uzun dönem trend bugün tutar mı tutmaz mı?
Evet.
Tutmadığı takdirde yani oradan normal uzun dönem trende değdiğinde bir tepki bekleriz normal olarak yani. Ama tutmadığı takdirde olur derseniz o zaman yetmiş beş bin hatta yetmiş iki bine kadar da sarkma söz konusu olacaktır. Yani normalde bu piyasanın tekrar toparlıyorum diyebilmesi için en azından seksen üç beş yüz üzerinde B O B'un kapanış yapması lazım en azından.
Hı. O da iyi beklentiler olursa.
Yani bu da on, bugünler o da iyi beklenti olursa.
Yani ya da piyasa algılaması değişirse.
Veyahut işte yetmiş yedi bin altı yüz yani yetmiş yedi altı yüze değdi, oradan gelen tepkiyle tekrar seksen üç beş yüz veya seksen beşlerin üstüne çıkacak ki o zaman destek tuttu diyelim. Yani uzun dönem trend destek oldu diyelim.
Peki.
Aksi takdirde düşüş devam. Yani bu normalde e, düşüş trendi. Çünkü bir önceki yani bir önceki yüksekliğin üstünde hiçbir kapanış yapmadan aşağı iniyoruz.
Paraşütsüz iniyoruz diyebiliriz o zaman.
Yani işte,
Yani bir yerlerde toparlar mı, bir yerde durup devam eder mi, en azından tepki verir mi diye yaklaşık birkaç gündür konuşuluyor ama hayır vermiyor.
işte tepki, evet işte bu uzun dönem trend verdi, verdi, vermedi.
E, dolar da iki sıfır yedi lira geldi sonuçta.
Düşüş olacak o zaman. Evet.
Bir de öyle bir nokta var. E, peki endekse bakalım. Şimdi bizim seviyemiz Hasan Bey sizinle üç haftadır konuşuyoruz.
Evet.
altmış beş bin seviyesine gelmeden buralar adam olmaz demiştik.
Evet.
E, ve bizim söylediğimiz seviyeler altmış beş bin seviyelere teknik açıdan konuşuyorduk biz tabii.
Evet.
Geldi. Şimdi burada süreç nasıl olacak? altmış beş bin beş yüz. Ancak e, hem Avrupa eksi de Dow Jones eksi de Dow Jones on üç bin beş yüz olma olasılığı var.
Evet.
altmış iki bin yedi yüz gibi bir seviye gördüm ben. Siz ne diyorsunuz?
Normalde bu trend bugün altmış dört bin sekiz yüzden geçiyor. Çok uzun dönem trend. Bugün kritik seviye altmış altı bin iki yüz büyük bir ihtimalle altında açılacak buraya göre. Bir, bir kere altmış dört bin sekiz yüz test edilecek bu sabah ama Genelde bu tip yerlerden tek tepki beklendiğini söyledik ama vermediği takdirde düşüş hızlı da olur. Öyle yani yarım yamalak bir düşüş olmaz.
Yarım yamalak düşmez.
O zaman gelmişse altmış iki bin beş yüze kadar gerileriz.
Tepki gelmezse hızlı düşer yani. Yine yüzde bir, yüzde iki, yüzde dört. Kaç?
altmış iki bin beş yüz normalde yani bu beş.
Yani benim o altmış iki yedi yüz gördüğüm seviye doğru bir seviye demek.
Yani o şimdi bu genelde yuvarlak rakamlar oluyor ya böyle bir dönüş.
Yani yaklaşık ortalama altmış iki beş yüz yedi yüz civarı.
Mesela yetmiş beş bin üstünde biraz çıktı ama mesela yetmiş yedi bin beş yüz yaptık.
Evet.
Hiç tutunamadı. yetmiş yedi bin beş yüz, yetmiş bin o zaten onu o yedi bin beş yüz puanı aşağı saracak diye söylediğimiz için yani yetmiş binden yetmiş yedi bin beş yüze çıktı. O yedi bin beş yüz puan yetmiş bin kırıldığında aşağı sararsanız zaten altmış iki bin beş yüz çıkıyor.
altmış iki bin beş yüz seviyesi yapıyor ortalama olarak.
Evet. Oradan sonra
Ondan sonra eğer oraya gelirse ondan sonrasına bakmak lazım.
oradan sonrasına bakarız ama normal <clears throat> bizim bu yani uzun dönem bakarsak yani yirmi binlerin yirmi binli seviyelerden çıkıyoruz. doksan dört bine gittik. Onun düzeltme seviyesi elli sekiz bin. Yani altmış iki bin beş yüz tutmazsa ne derse diyeceksiniz.
elli dokuz. elli dokuz bin.
elli sekiz bin oraya görürüz.
Evet, öyle bir rakam e, ifade ifade ettik biz de elli sekiz elli dokuz bin gibi ilk e, endeks yetmiş binlerdeyken, yetmiş beş binlerdeyken ama çok fazla inandırıcı gelmemişti gerçi piyasalara.
O düzeltme desteği olduğu için söylüyorum. Evet. Evet.
Çünkü e, o kadar aşağı beklemiyorlardı. E, o zaman biz dokuz çeyrekte devam edelim.
Evet.
E, bu arada çünkü önümüzde bir de hem dolar hem de petrol gerçeği var. Petrole de bir bakalım.
Petrol.
Bir de tabii Suriye konusunda <clears throat> konuşmakta fayda var.
Evet, hepsine bakarız.
Evet, dokuz çeyrekte biz tekrar analiz sentezle karşınızda olacağız.